Merhaba. Bugün Mercan'la birlikte aloe veralarımızı gelişen, büyüyen, artık kabına sığmayan, saksısına sığmayan aloe veralarımızı yeni köklendireceğiz. Köklenmiş, yeni aslında yuvalar edindireceğiz onlara. Şöyle çıkarıyoruz çok zedelemeden, zaten çok rahat çıkıyorlar. Şu zaten şu görmüş olduğunuz şu saksı, şu kocaman şimdi boşalttık ama şöyle bir aloe veradan yaklaşık 2 senede böyle bir kabına sığmayan bir aloe veralar oldu. Coştular ve şu an kap ona yetmiyor. Dolayısıyla bunları yeni kaplarına, yeni evlerine buluşturacağız. Köklerini zedelemeden çıkarırsak onların gelişimi için daha sağlıklı olur. Kök vermede sıkıntı yaşamaz. Yeni kaplarında büyümesine, gelişmesine yardımcı olur. Şöyle zedelenmiyor. Zaten direkt çıkıyor. Çünkü çıkarmak çok kolay. Şöyle. Zaten horozlarımızın eşliğinde onlar bize efekt yapıyor.
Evet.
Şöyle. Birçok kök çıkıyor. Bebek kökler. Artık bunları zaten zaman zaman kaplarını değiştirmezseniz gelişimi de durur. Bakın ne kadar kolay çıkıyor. Kökleşmiş, kökleşmiş, artık bu kap buna sığmıyor. Sığmıyor. Bakın ne kadar köklü köklü. Gayet sağlıklı bir aloe vera.
Peki bunları 2 senede nasıl bu kadar olgun hale ve bakın dolgun görüyorsunuz, sağlıklı.
Evet, çok dolgu dolu dolu.
Bir sürü de yavru vermiş.
Evet, çok yavru verdi. Bunlar zaten bunu güneşten uzak tutacaksınız. Yani direkt güneşi seviyor güneşi ama güneşe direkt maruz bırakmayacaksınız. Kışında eğer don olabilecek, soğuk olabilecek yerlerdeyseniz onu kışın muhafaza edeceksiniz. Mesela cam balkonlu bir evde direkt güneşe maruz bırakırsanız kışın bu yavaş yavaş solacaktır. Şunun gibi bakın, bu sıkıştığı için bu neden böyle olmuş? Şöyle bu sıkışmış. Kap buna yetmiyor. Kap buna yetiyor olsaydı bu hale gelmezdi. Bakın kap yetmiyor artık, sıkıştırıyor bunu. Bu hale gelmiş. Bu artık şöyle bunu atacağız. Bunu kullanmayacağız. Bunu güneşi uzaktan görsün. Sever. Hafif gölge de olsa. Suyu da çok vermeyeceksiniz buna. Bakın bu en, en, en böyle büyüyeni. Şunu çıkarmak için biraz kullanacağız bir çiçeğiyle, kürekle bunu çıkartacağız. Şunları yavaş yavaş da yeni köklerine, yeni yuvalarına buluşturabiliriz. Bu arada bu aloe veraların beslenmesi için kalsiyum içeren bu haşlamadığımız çiğ yumurta kabuklarını biz bunları biriktiriyoruz. Hem aloe vera'da hem diğer başka bitkilerin saksılandırmasında kullanıyoruz. Faydası oluyor. Çiçeğin dışında zaten bu fidelerimiz var. Sebze fidelerimiz. Bunların daha çok verim verebilmesi için etkiliyor. Etkileyen bir ürün kalsiyum. Biz fidelerken toprağın fideleme, bu şey fidelerine Sebze fideleri içerisinde toprağına yumurta kabuğu da karıştırıyoruz. Sonuçlarını görüyoruz. Verim alıyoruz da. O nedenle şu görmüş olduğunuz ezdiğimiz yumurta kabuklarından şöyle bu yeterli. Hatta fazla bile bıraktım. Yeterli bu. Şöyle biz fazla fazla biriktirdiğimiz için bunlar sıkıntı olmaz. Şöyle birazcık da toprak örtüyorum üzerine. Bu yeterli buna. Şimdi buna uygun bir aloe vera seçelim. Bakın şu bile aslında bunu ektiğimiz zaman normal şartlarda, normal yerde kendini seveceği yeri bıraktığınız zaman kocaman olur ve artık kabına taşar. Kabından taşar. Bu buna yeterli. Bu buna yeterli. Yeterli bir kap. Birazcık daha toprak koyalım. Kökleri havada kalmasın. Kökleri aşağıda kalsın.
Hı hı.
Çünkü toprak onu besleyecektir. Ne kadar siz bunu toprağa gömmezseniz, çok açıkta bırakırsanız köklerini, kökler yanacaktır. Suyu da çok verirseniz ya da koymuş olduğunuz kabın altından su akacak delik bırakmazsanız bu ne olacak? Suyu içerisinde hapsedecek, çıkamayacak. Kaktüsler zaten biliyorsunuz, bu da kaktüs ailesinden. Suyu sevmezler fazla.
Hı hı.
Şöyle zaten şu buna idealdir. Şu yaptığınız yenileme saksı buna idealdir. Şu an bakın, bunu birkaç ay sonra tekrar eğer video çekecek imkanımız olursa bunun geliştiğini, yavru verdiğini göreceğiz. Şimdi bu tamam. Bunun yolu tamam. İşi bitti bunun. Başka bir kaba başka yavru koyalım. Saksı almıyoruz fazla. Evimizde bulundurulan kaplardan kullanıyoruz. Değerlendirmiş oluyoruz. Hani varsa olmaz mı olur. Çok da güzel olur. Ama evde olan kapları kullanırsak da onları değerlendirmiş oluruz.
İlaç ve benzeri kullanılıyor mu?
Hemen hemen kullanmıyoruz. Çünkü ihtiyaç olursa, hastalığa düşerse yaprağı, yerini değiştiriyorum öncelikle. Mutlaka bir derdi vardır diye düşünüyorum. Ama vitamin olarak ekstra bir şey vermiyorum. Bakın bu kocaman, buna büyük bir saksı gerekiyor buna. Yine ben yumurta kabuklarını yerleştirdim. Şu da güzeldir mesela. Şunu koyalım. Bunu sağlık olarak da kullanan, işte cilt bakımında, cilt maskelerinde ya da yanıklarda kullananlar var. Çok faydalı bir ürün. Mesela bir yanık oldu. Çocuğumuz eli ya da bize elimiz yandı. Küçük bir yanık. Hemen bunun içerisindeki jelden cildimize sürersek ilk yardım olarak tabii faydasını göreceğiz, görürüz.
Şöyle biraz daha takviye edeceğiz bu toprağı. Şu an yeterli gelmedi. Biraz daha toprak koyacağız. Aloe veralarımızın saksı değişimi böyle. Bunların devamlarını da aynı şekilde bekleyeceğiz. Çok az suyu tabi dediğim gibi bunlar kaktüslerden, kaktüsgillerden olduğu için çok öyle su sevmez. Şöyle çok az. Bu yeterli bakın. Bakın ne kadar az kullandım. Ne kadar az kullandım bunu. Bu yeter.
Aynen, toprağın nemli olması yeterli.
Nemini alsın yeter. Yani bu kaktüsgillerden, çünkü bu su, içi sıvı dolu. İçi sıvı dolu bir ürün. Su bunun çok da böyle çok yakın arkadaşı değil.
Aynen.
Şimdilik bu kadar. Diğerlerine ben devam edeceğim. Aynı şekilde aynı yöntemlerle devam edeceğim bunları. Çok da güzel çoğalacaklar. Çoğalıyorlar böyle.
Hı hı. Gördüğünüz üzere ilk ekimde bile birkaç damla yeterli.
Yeterli. Bunu yerine buluşturacağız.
Biz diğerlerini de ekelim. En sonda görüşürüz. Evet, şu anda bitirdik. Teyzeciğim, aloe veraların son durumu nelerdir?
Evet. Bir tane az evvel göstermiş olduğumuz bir saksımız vardı. İçi dolu, artık saksısına sığmayan aloe veralarımız vardı. Biz onları bir saksıdan bu kadar aloe vera saksısı elde ettik. Hepsini yeni yuvalarına, yeni evlerine buluşturduk. Hepsi şu an çok daha sağlıklı, o sıkışıklıktan kurtuldukları için daha rahat bir şekilde gelişecekler. Şimdi hepsini yeni yerlerine, yine bunları yerlerine, kendilerini seveceği yerlere yine yerleştireceğiz. Topraklarımızda içerisinde yumurtalı karışımla, yumurtalı toprak karışımıyla bunları yeni toprağa koyduk. İlk sularını da verdik. Şimdi bundan sonra kendi yerine yerleştirdikten sonra artık gelişimini seyretmeye bakacağız. Şu an çok sağlıklılar ve çok da güzel aloe veralarımız oldu. Bakımı için sadece yeterince su verdiğimizde bir sıkıntı olmayacaktır. Bir sıkıntı olursa, yapraklarında solma, bir yanma olursa soğuktan ya da sıcaktan yerleriyle alakalı bir değişim yapabilirsiniz ilk etapta. Suyunu çok verdiğinizden emin olun. Çok veriyorsanız kısın. Alttaki kabın suyu, kabı eğer delik değilse ve su gitmiyorsa, verdiğiniz su aşağıdan gitmiyorsa kabından, dolayısıyla su çamurlanacaktır. Çamurlanan su da aloe vera'nın pek de sevdiği bir şey değildir. O zaman da aloe vera'nız büzüşebilir. Büzüşebilir, hastalanabilir. Bu şekilde bir siz seyrine baktığınız zaman göreceksinizdir iyi, sağlıklı bir aloe vera ya da değilse. Ama emin olun bu şekilde saksılama yaptığınız zaman sizin de aloe veralarınız bunlar gibi ve çok daha güzel olacaktır.
Ne sıklıkla suluyoruz?
Şimdi mevsimine göre, yerine göre, biz Adana'dayız mesela, daha fazla su ister. Başka yerde eğer su iklimi daha ılıman, daha ya da soğuk farklı ise Suyun toprağı hissettirir sana su vereceğini. Ben yaklaşık haftada bir olarak suyunu veriyorum. Çok olmamakla birlikte. Haftada bir suluyorum bunlara. Yeterli geliyor bunlara. Baktım ki hava sıcak. Biliyorsunuz bizde çok sıcak olur. Yazın 2-3 güne bir ister suyunu. Çok da sağlıklı. Bakalım bu önümüzdeki günlerde de çiçek vermesi gerekiyor. Ben öyle bekliyorum. Eski bunlar yeni verdiklerim belki çiçek vermeyebilir ama böyle büyük olan, yetişkin olan aloe veraların çiçek verecektir. Öyle umuyorum. Bakalım, size de kolay gelsin.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.